Merhaba sevgili gençler. Ben matematik öğretmeniniz Mevlüt Yılmaz. Bugün sizlere kombinasyonun ikinci çalışma kağıdı olan çalışma kağıdı 5'in sorularını çözeceğim. Hemen sorulara geçelim. Soru 1. Bu çalışma kağıdında daha çok kombinasyon geometri ile alakalı sorular var. Mesela bu neymiş? Herhangi üçü doğrusal olmayan aynı düzlemdeki 5 nokta en çok kaç farklı doğru belirtir demiş. <coughs> Herhangi üçü doğrusal değilse yani noktalar rastgele düşünebilirsiniz. Şöyle bakın 5 tane. Doğru belirtmesi için 2 tanesi yeterli. O halde herhangi ikisini seçtiğimde bir doğru belirtecektir. Yani aslında 5 noktadan ikisini seçsem yetiyor. Da isim vereyim, A, B, C, D diyeyim noktalara. Bu 5 noktada herhangi ikisini seçeceğiz. 5'in ikilisi 5 çarpı 4, 2 çarpı 1'den 10 olacaktır. 10 tane doğru belirtebiliriz. Bunları tek tek saysak da A, B, A, C, A, D, A, E, B, C, B, D, B, E, C, D, C, E ve D, E olarak tek tek sayabilirdik. Geçelim sıradaki soruya. İkinci soruda bir düzlemde bulunan herhangi ikisi paralel olmayan 6 doğru en fazla kaç noktada kesişir? Doğrular paralel değilse mutlaka bir düzlemde oldukları için kesişeceklerdir. Ve en fazla istediği için de biz iki doğruyu kesiştirirsek bir nokta oluşacaktır. O halde bu iki doğruyu kaç farklı gruplayabiliriz onu düşüneceğiz. Yani 6 doğrunun ikisini ne kadar gruplayabilirsek o kadar nokta oluşacaktır. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 2 çarpı 1. Buradan da 15 farklı nokta bulunacaktır. Üçüncü soru, bir çember üzerinde bulunan 7 nokta ile kaç farklı doğru çizilebilir? Yani az önceki ilk soruya benziyor bu. Çember üzerindeki zaten noktaların birbiriyle doğrusal olmadığı bellidir. O yüzden burada dikkat ederseniz doğrusal değil diye belirtmemiş. Zaten bir çember üzerindeki bütün noktalar hiçbir şekilde doğrusal olmayacaklardır. 7 noktadan ikisini seçeceğiz. Yine doğru belirtmesi için 7'nin ikilisini kaç farklı seçebilirsek o kadar doğru olacaktır. 7 çarpı 6 2 çarpı 1'den 21, yani A şıkkı olacaktır doğru cevabımız. Dördüncü soru bir önceki soruya benziyor ama orada şekil yoktu. Burada şekilde de göstermiş. Yukarıdaki çember üzerinde bulunan 6 nokta ile kaç farklı üçgen çizilebilir? Yalnız burada tabi doğru değil, üçgen sormuş. Üçgen çizmek için de 3 köşe lazım. Yani 3 nokta. O yüzden bu 6 noktadan herhangi üçünü seçtiğimizde bir üçgen çıkacaktır. Yani bunun cevabı 6'nın üçlüsü diyerek bulabiliriz. 6 çarpı 5 çarpı 4 Bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Şu 6 ile şu 6 gider. Sonuç 20 olacaktır. Yani E şıkkı doğru cevabımız. Beşinci soru aşağıdaki şekilde A, B, C, D noktaları aynı çemberin E, F, G noktaları ise D doğrusunun üzerindedir. Burada E, F, G'nin doğrusal olduğunu anlamış olduk. Buna göre köşeleri şekildeki 7 nokta olan en fazla kaç üçgen çizilebilir? Bu üçgen sayısını bulmak için iki yol var aslında. Birinci yol uzun biraz. Şöyle olabilirdi. Bir nokta çemberden iki nokta doğrudan seçebilirdik. Ya da iki nokta çemberden bir nokta doğrudan ya da üç nokta çemberden bir nokta pardon 0 nokta doğrudan seçebilirdik. Bu şekilde olurdu ama uzun sürerdi bu. En güzeli şu, daha kısası şu. Bu noktalar sanki doğrusal değilmiş gibi önce üçgen sayısını bulalım. Tamamı diyelim. Eksi üçgen oluşturmayanlar. Ters mantıkla bulacağız. Üçgen oluşturmayanlar. Tamamı 7 nokta olduğuna göre 7'nin üçlüsü kadar olacaktı. Üçgen oluşturmayanlar sadece EFG'den dolayı üçgen çıkmayacak. Zaten EFG'den de bir üçgen çıkacaktı ama yine de o üçgeni iptal edeceğiz. O 3'ün üçlüsü kadar, yani o bir tane üçgen iptal olacak. Bakalım 7'nin üçlüsü neymiş? 7'nin üçlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 3'ün üçlüsü 1 olduğu için yazdım. 3 kere 2 6 yapar. 6 ile sadeleşti. Ve 7 kere 5 35. 1 çıkarırsak 34. Normalde burada 35 üçgen olacaktı. Ama EFG üçgen olamadığı için bir üçgen hariç. Ondan dolayı da 34, yani cevabımız C oldu. Altıncı soru aşağıdaki şekilde birbirine paralel iki doğru üzerinde 6 nokta verilmiştir. Buna göre bu noktalar kullanılarak kaç farklı dörtgen çizilebilir? Dörtgen çizmek için de 4 nokta seçmemiz lazım. Yalnız burada şunu düşünmek gerekiyor. 4 noktadan 3'ü doğrusal olursa mesela C, D, E'yi seçersem dörtgen çıkmaz. Çünkü 3. noktayı seçersem üçgen oluşur. Veya 4'ünü de seçemem. O yüzden noktaların ikisini D1'den, iki tanesini de D2'den seçmem lazım. Aksi takdirde dörtgen oluşmaz, üçgen oluşur ancak. O halde iki tane D1'den, 2 nokta D1'den, 2 nokta D2'den seçeceğiz. Böylece 4 nokta seçildiği için o 4 noktadan bir dörtgen oluşacaktır.
Başka bir şey olabilir miydi? Başka türlü imkanımız yok. Evet. O zaman başlayalım. 2 nokta D1'den seçmek istiyorsak D1'de 2 nokta olduğu için 2'nin ikilisi. Yani A ile B'yi mecbur seçeceğiz demek istiyor oluyor burada. Çarpı, şu an 2 nokta seçtik, daha görev bitmedi. Toplam 4 nokta seçmemiz gerekiyordu. D2'den de seçersek o da 4 tane nokta var. 4'ünün herhangi ikisini seçeceğiz. Ve buradan ne çıkıyor bakalım. 4'ün ikilisi, 2'nin ikilisi 1. 4'ün ikilisi de 4 çarpı 3, 2 çarpı 1'den 6 gelir. Yani 6 farklı dörtgen çizilebilirmiş. Cevap B şıkkı oldu. 7. soru. ABCD dikdörtgeni 16 dikdörtgene ayrılmıştır. Evet, 4'e 4 ayrılmış. Buna göre şekilde kaç farklı dikdörtgen vardır demiş. Dikdörtgen oluşması için ne gerekiyor? Tabii ki bu kenarları seçeceğimize göre 2 tane yatay, 2 tane dikey seçmek lazım. Hatta yatayları başka renk, dikeyleri başka renk olsun. Yataylar için bu 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yatay çizgiden ikisini seçeceğiz. O halde 5'in ikilisi. Dikeylere geldiğimizde de kırmızı renk olsun. Onlar da şöyle. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane dikey çizgi var. Onların ikisini seçmek yetiyor. 5'in ikilisi. 5'in ikilisi 10'du. 10 çarpı 10'dan 100 geliyor. Yani burada toplam 100 tane dikdörtgen seçebilirmişiz. 8. soru. Aşağıda birbirine paralel 5 doğru ile bu doğruları kesen ve birbirine paralel olan 6 doğru verilmiştir. Bunlar 5 yatay, 6 tane dikey var. Buna göre boyalı bölgeyi içine alan kaç farklı paralel kenar vardır? Burada bir şartımız var. Herhangi bir paralel kenar olmuyor. Boyalı bölge içine alması lazım. O halde bu kenar, sol kenarı buradan olacak yani. Sol kenarı şunlardan. 1, şu üçünden birini seçmem lazım. Toplam 4 kenar seçeceğim ama bu sefer tek tek seçeceğim. Sol kenar bunlardan biri. 3 taneden bir tanesi. Gelelim sağ kenara. Sağ kenarda şu ikisi olması lazım ki ikisinden biri. Ve böylece o da 2'nin birlisi. Şimdi gelelim üst alt kenarlara. Üst kenarda şura içine girmesi için paralel kenarın bu veya bu olabilir. O halde o da 2'nin birlisi ve dördüncü kenarımız da pembe olsun. O da aşağıdan şunlar olması lazım. O da 2'nin birlisi olmalı. Yani bu pembelerden, kırmızılardan, yeşillerden ve mavilerden birer tane seçersek mutlaka seçtiğim oluşan paralel kenar ne olacaktır? Kesinlikle bu 4 taralı bölgeyi, boyalı bölgeyi içine alacaktır. Kırmızı çünkü sağ tarafını götürecek. Şurası şöyle devam ediyor.
Normalde burada bitmiyor tabi de. Böyle uzatabiliriz. Mavi de aynı şekilde. Burada uzuyor. Ve yeşile baktığımızda bunu da seçebiliyoruz. Bunlardan seçtiğimizde bakalım ne gelecekmiş. Hemen çözelim. 8, 24. 24 farklı paralel kenar oluştu. E şıkkı doğru cevabımız. Evet, geldik bu çalışma kağıdının da son sorusuna, yani 9. soruya. Burada da ne varmış? AGM bir üçgendir. AGM büyük üçgen yani. Buna göre şekilde kaç farklı üçgen vardır diyor. Şimdi bu üçgenlere baktığımızda burada üçgen oluşması için A'nın seçilmesi gerekiyor. A olmadan üçgen oluşmayacağını görebiliyoruz. Çünkü diğer türlü hep dörtgen çıkacaktır. O halde A'yı seçtik. Bir tane birin birlisini seçtik. A için geçerli. Diğer iki köşe iki nokta pardon. Ya B, C, D, E, F'den olacak. O zaman burada 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 5'in ikilisi olacak. Ya da yine aynı şekilde A'yı seçtik. Şu 5 noktadan olacak. O da yine 5'in ikilisi. Yani G, E, G, H, K, L, M 5 tanesinden ikisini seçersek de olur. Yani tepe noktası A olacak. A, B, C veya A, C, D veya A, B, E gibi. Onlar şurası. Ya da A, G, K, A, H, L veya A, K, M gibi. Onlar da ikinci taraf temsil ediyor. Buradan 10 tane çıkar. Buradan 10 tane çıkacağına göre toplam 20 adet üçgen oluşturabiliyormuşuz. Ve böylece bir çalışma kağıdının da sonuna geldik. Bir başka çalışma kağıdında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.